Gitmez bıraktığı izler. Her bahar aşkın bahtına bir ümit düşer. Onunla başlar ama kırılır inceldiği yerden. Ahlar çiçeğim, sevsem de hayal bilirim. Gözlerimde resmin kalır.
Popülerliğime gir kanka be.
Girdim.
Popülerliğimde ilk baştaki yenge var.
Evet.
İki senelik kız arkadaşım. Altında bir tane dayı var. O da benim çok yakın dediğim can dostum. Yani can dostumdan bir tanesiydi. Kardeşim dediğim insandı. Ee, biz üç hafta önce falan oldu ayrılalı. Şimdi profillerine gir bak. Ne dediğimi anlarsın yani. Bu sezon o yüzden çok fazla e, şey yapmadım oyunu takmadım yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ulan sana nasıl kırıldığımı anlatsam, benden nasıl özür dileyeceğini bilemezsin.
Beni diyenler bırakır, sana ölürüm diyenler çeker gider, hep kıyamam diyenler paramparça eder. Artık ben değer vermeyen herkese sırtımı döndüm. İyi olun, güzel olun, mutlu olun, benden uzak durun.
Benim sırtım delik deşik.
قولي ذكراني مخنوق منك طالب جامي
Yes, bro. She's online, but not for you.
Bana sevmekten bahsetmeyin. Ben onun başkasını sevdiğini bile gördüm.
هذا سلام فلم السلام، ونظرة تؤلم قلبي في المنام، كلام بعد كلام، وعين تنزف ماء في فضاء.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çok yüksek lan, sen korkarsın, hadi gel. Hadi. Çok canım yanıyor. O restoranda yemek yemek istedi. Ben ona köfte ekmek aldım.
İki sevgili bir gece motorla eve gidiyorlar. Yolda giderlerken çocuk baya bir gaza basıyor böyle, baya hızlı gidiyorlar. Kız korkmaya başlıyor. Aşkım yavaşla falan diyor. Daha sonra çocuk eğlenceli değil mi ya? Kafamdaki kaskı çıkar istersen kendine tak, benim başım çok ağrıdı diyor. Kız çıkartıp kendi kafasına takıyor kaskı. Daha sonra çocuk seni seviyorum de o zaman yavaşlayacağım. Kız seni seviyorum diyor. Daha sonra işte yavaşla falan. Çocuk yavaşlamıyor. Hadi bana sarıl diyor. Boynumdan öp falan. Kız onları da yapıyor. Ama motor hala hızlı gidiyor. Sonraki gün gazetelerde bir haber. Motor kazası. Çocuk ölmüş. Ve kazanın sebebi frenler tutmuyormuş. Çocuk kıza bir şey olmasın diye kaskı ona veriyor. Son kez seni seviyorum sözünü duymak istiyor. Ve son kez kendisine sarılması.